Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu aralar paylaşımlarımızda yine gecikmeler var, aksaklıklar var. Bu nedenle sizlerden çok özür dilerim ama çok geçerli bir mazeretim var. Hemen kısa bir ekran görüntüsü paylaşacağım arkadaşlar. 2 gün önce yine hastanede bir gece geçirmem gerekti. Doktorlar böyle uygun gördüler. 4,5 aydır gidip gidip geliyorum hem Antalya hem Alanya. Henüz daha bir sonuç alamadık. Sürekli kan verdim. Öyle tahmin ediyorum, belki 100'e yakın kan vermişimdir. Kemik iliği, kortizonlar, steroidler derken bunlar beni mental olarak hiçbir şekilde etkilemiyor ama benim zamanımı israf ediyor. O nedenle çok üzülüyorum. Ama merak etmeyin, gayet iyiyim. Kolay kolay ölmeyeceğim. Onun bilgisini de vereyim. Şimdi arkadaşlar, ağır siklette çok önemli bir gelişme oldu. Beni de çok heyecanlandıran bir gelişme ve ben bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Videomuzun giriş bölümünde de izlediğiniz gibi WBC ve Lineal Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury, WBC'nin zorunlu rakibi Dillian The Body Snatcher Whyte karşılaşmasıyla ilgili yapmış olduğu bir idman görüntüsünü paylaştı. Bu idman görüntüsünün bir kısmını da ben ancak sizlerle paylaşabiliyorum. Tabii ben Tyson Fury'nin idman görüntülerinin detaylarına geçmeden önce kısacık bir hafızanızı tazelemek istedim değerli arkadaşlar. Çünkü Tyson Fury de okuyor. Tyson Fury de dünyayı takip ediyor. Zaten bu pozisyondaysanız, bir yerlere gitmek istiyorsanız dünyayı takip etmek zorundasınız arkadaşlar. Çarşaf çarşaf yazılar yazıldı. Nihayet aklını başına aldı Tyson Fury. Aması var ama. Aması var. Kısa bir özetleme yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Tyson Fury eski olimpiyat bronz madalyalı, eski WBC Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Deontay the Bronze Bomber Wilder'la 3 kez karşı karşıya geldi. Üçüncü karşılaşmasında 2 kez knockdown olmasına rağmen Deontay Wilder'ı 11. roundda durdurarak ünvanını da başarılı bir şekilde korumuştu. Fakat Tyson Fury'nin Deontay Wilder karşısındaki o yeni stili, Sugar Hill Stewart stili çok eleştirildi. Çünkü bokstan uzak denildi. Kendi fiziki avantajlarını kullanarak rakibin üstüne yığılma, çullanma, rakibi saf dışı yıpratma etmeye, kafa arkasına vurmaya, bokstan uzak, tamamen bir bozayı Tarzı bir stile sahip oldu ve bu stili Tyson Fury'ye çok fazla isabet aldırıyor. Ve bundan sonraki muhtemel rakipleri, çünkü Tyson Fury'nin isimleri kimlerle konuşuluyordu? Alexander Usyk, Anthony Joshua, Dillian Whyte, keza şu an Dillian Whyte'la karşı karşıya geliyor. Andy Ruiz Jr., Robert Helenius gibi isimlerle karşı karşıya gelecekti, gelmesi bekleniliyordu. Dolayısıyla Tyson Fury'nin Wilder karşısındaki bu bozayı stili, bu ismini saydığımız 5 boksör karşısında işe yaramaz. Özellikle de Alexander Usyk karşısında hiçbir işe yaramaz. Tyson Fury'yi bu stili knockout yaptırabilir kendisini ve bu stiliyle kariyerini çok uzun süre devam ettiremez diye çarşaf çarşaf yazılar yazıldı. Ben de bu yazıları fırsat buldukça sizlere aktardım. Hatta birçok haberimiz var web sayfamızda ki ben onlara video yapmaya bile bir vaktim olmadı. İsimler verdiler. Bakın, Nikolay Firta stilini kullanıyor dediler. Hani bu adamlar Nikolay Firta ve Chuck Wepner ismi. Chuck Wepner Muhammed Ali ile 1974'te karşı karşıya geldi. Muhammed Ali'yi 9. roundda knockdown etmişti ama Muhammed Ali'nin ayağına basmıştı Wepner. O arada da bir body shot'la Muhammed Ali'yi knockdown yapmıştı. Muhammed Ali de Wepner'i 15. roundda durdurmuştu. Şimdi Wepner ve Firta bu iki karaktere benzettiler Tyson Fury'yi. Bunlar nasıldı? Bunlar büyük adamlardı ve devasa güce sahip adamlardı. Bokstan biraz daha uzak, kaba güçlerini olabildiğince iyi kullanan adamlardı. Ama bu adamların bu kaba stili bir teknik karşısında mutlaka hezimete uğrayacaktır. Bunları anlattılar bu adamlar yorum yazarken arkadaşlar. Yani bu adamlar eleştiriyorlar Tyson Fury'yi. Bir an önce eski stiline dönmelidir diye bir sürü yazılar yazıldı. Tyson Fury'nin kötülüğüne yazmıyor bu adamlar. Çünkü değerli arkadaşlar bakın, benim size aktardığım haberler, haberlerin kaynağı daha ben bile dünyada yokken bu adamlar ring kenarından maç anons ediyorlardı. Ben bile dünyada yokken bu adamlar yorumlar yazıyorlardı, makaleler yazıyorlardı. Birçok önemli antrenör, spor adamı, birçok eski şampiyonlar, birden fazla şampiyonluk yaşamış, farklı sikletlerde şampiyonluk yaşamış adamlar bir şey söylüyor. Bu adamların söylediklerini can kulağıyla dinlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani ben bir gazeteci değilim, bir editör değilim, bir webmaster değilim. Arkadaşlar, Ama ben elimden geldiğince iyi şeyler yapmaya çalışıyorum ve şu anda da Türkiye'de en iyisini yaptığıma inanıyorum bu işle ilgili. O nedenle bilgiler paylaşıyorum. Lütfen bu bilgileri okuyun arkadaşlar. Video kolaydır, açarsınız, dinlersiniz. Okuyarak edinilen bilgiler her zaman çok daha kalıcıdır. Çok daha iyi olduğuna ben inanıyorum. Tabii şimdi bu açıklamalar yapılıyor. Şimdi biz bu haberleri okuyoruz. Tyson Fury bu haberleri okumuyor mu? Tabii ki okuyor. Böyle bir işi yapıyorsanız dünyayı takip edeceksiniz. Bir yerlere gelebilmek istiyorsanız dünyayı takip edeceksiniz. Her zaman bunu söylüyoruz. Ve dolayısıyla da Tyson Fury de artık şuna inanıyor. Evet, o eski stiliyle artık çok fazla yol kat edemez, problemler yaşayabilir. Çünkü biz Deontay Wilder'ı hep ne diye eleştirdik? Tek kollu boksör dediler. Kamyoncuları dövdü, buraya kadar geldi dediler. 21 yaşında boksa başladı. Bir boks geçmişi yok dediler. İnce bacaklı dediler, zayıf dediler. Bir sürü yorumlar yapıldı. Şimdi bu böyle bir adam Tyson Fury gibi şu anda ağır sikletin en süper starı bir boksörü iki maçta iki kez knockdown yaptı. Bu bir zafiyettir arkadaşlar. İşte onu anlatmaya çalışıyoruz. Ve şu anda Tyson Fury eski stiline döndü. Şimdi Tyson Fury'nin hemen idman detaylarına geçip baktığımız zaman neye odaklı çalışıyor Tyson Fury? Tıpkı eski Tyson Fury'de olduğu gibi refleks kontrolleri yapıyor. Mesafe ayarı, savunması, hareketli başı, hareketli beli, çift jab, sağ direk, çift jab, sağ direk, sağ direğini attığı anda hemen kafası hareketli. Bunlar bizim boksta görmeyi çok istediğimiz şık hareketler. İşte bu adamlar bunu anlatmaya çalışıyordu. Bugüne kadar adamlar dedi ki Sugar Hill çok zeki, çok mükemmel bir yetenek olan Tyson Fury'yi aldı, tamamen bir bozayıya çevirdi diye yorumlar yapıldı. O nedenle arkadaşlar şimdi bu adamların açıklamalarını can kulağıyla dinleyeceğiz. Niye değiştirdi Tyson Fury idman stilini? Neden? Tuhaf tuhaf idmanlar yapıyordu. Böyle topla alıyordu. O kaburga kemiğine topla vurduruyor. Bu tarafa topla vurduruyor. Vahşi vahşi ayı güreşi yapar gibi idmanlar yapıyordu. Niye devam etmedi onlara? Ben de böyle bir, bunu şunu da söyleyeyim. Böyle bir idman yapan bir boksör de daha bu zamana kadar görmedim. Yani o topu vurduruyor kaburgasına. Kendi kaburgası kırıldı. Kardeşinin kaburgasını da kırdı. Bu ne biçim bir idman stili ya? Tamam, bunun bir yapılma bir usulü var arkadaşlar. Ben görmedim. Yani gören var mı bilmiyorum. Şimdi o nedenle değiştirmek durumunda kaldı. Neden? Çünkü sıkıntı yaşayacak. Bakın, Bob Arum bir açıklamada bulundu. Onun da haberini paylaştık. Dedi ki Dillian Whyte dedi Deontay Wilder'dan çok daha tehlikeli bir boksördür dedi. Bir sürü yorumlar yapıldı. Yok işte hani maçın heyecanını arttırmaya çalışıyor. Abartıyor, işte rakibi yüceltiyor gibi yorumlar yapıldı. Hayır. Çok doğru söyledi Bob Arum. Hatta benim İstanbul'dan profesyonel boks antrenörü bir hocam var. Mesaj yazmış bana. O yorum yazmıyor. Saygı duyuyorum. Adam doğru söylüyor diye yorum yazmış. Arkadaşlar şimdi sizin karşınızda Dillian Whyte diye birisi var. Ben Dillian Whyte'ı eleştirmiyor muyum? Ya? Yerden yere onu da vuruyorum yeri geldiği zaman. Bugüne kadar çok daha önemli isimlerle görmeliydik bu süreç içerisinde ama tabii bir de şu yandan bakmak lazım. Dillian Whyte de bıktı artık, bıktı. Bıkkınlık geldi. Hakikaten bıkkınlık geldi. Yani insanların içindeki o şevki, o arzuyu bitiriyorlar arkadaşlar. Eleştirmiyor muyum? Tabii ki onu da eleştiriyorum. Ama Dillian Whyte kickbox'tan gelme birisi. Deontay Wilder'dan çok daha eski mücadele sporlarında adamın bir geçmişi var. Dolayısıyla Dillian Whyte kolay bir parça olmayacak arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Tyson Fury dün yine sosyal medya hesabından, hemen onun da ekran görüntüsünü paylaşayım. Yine Deontay Wilder'a gönderdi.
Looking for that little sucker Dillian Whyte.
Yine White Feathers dedi. İşte yani korkak, yani işte askere gitmeyenlere kullanılan bir tabirdi bu eskiden. Korkak çık karşıma dedi. Dillian Whyte hala da konuşmuyor arkadaşlar. Yani bu da bir çeşit psikolojik bir baskıdır. Bakın. Çünkü sizin karşınızdaki rakibiniz, düşmanınız artık ne diye tabir ederseniz susarsa bu sizi otomatikman rahatsız eder arkadaşlar. Bu insan psikolojisidir. Dillian Whyte şu anda susuyor. Ne zaman konuşacak bilmiyoruz. Tabii Dillian Whyte'ın bu suskun kalması aynı zamanda bu maçın tanıtımıyla ilgili de çok büyük problemler çıkartacak arkadaşlar. Yani normalde bu 41 milyonu daha önceki açıklamalarımda da söyledim. Bu 41 milyonluk para bu ödenecek. Yani normalde bu 41 milyonluk parayı normal şartlarda boksörler birbirleriyle trash talk yaparak ortamı hararetlendirseler, heyecanı arttırsalar bile bu 41 milyon dolarlık teklifi kâra çevirmek çok büyük bir iştir. Hakikaten büyük bir risk aldı Frank Warren burada. Tabii bu Dillian Whyte'ın sessiz kalması da direkt bunlara direkt olaraktan kontra. Onu da söyleyeyim ben size. Dillian Whyte susuyor. Tabii ikilinin geçmişi var. Daha önce de söyledik bunu. Tyson Fury neyle karşı karşıya olduğunu biliyor arkadaşlar. Bakın Deontay Wilder'ı konuştuk. Defalarca konuştuk. Çok fazla detaya inmek istemiyorum. Bir sağ direği var. Sağ direğinin haricinde bir insan, bir boksör bir roundda kaç tane sağ direk atar ya? Kaç kez doldur boşalt yaparsınız?
Teknik çok önemlidir. Yaptınız, attınız, ıskaladınız. Nasıl olacak? O nedenle çok farklı, irili ufaklı silahlarınız olmalı. Ordu gibi düşündüğünüz zaman. O nedenle Tyson Fury'nin Wilder karşısındaki stilini diyorum. Anthony Joshua'yı bak şu an mesela Anthony Joshua'yı da eleştiriyoruz. Eleştiriyoruz, hakaret etmiyoruz, rica ediyorum. Anthony Joshua'yı da eleştiriyoruz. Anthony Joshua Alexander Usyk karşısında sıkıntılar yaşayabilir ama Tyson Fury ile muhteşem bir maç olacak. Bunu da her zaman söylüyorum. İşte Deontay Wilder karşısındaki Tyson Fury Anthony Joshua karşısında sorun yaşar arkadaşlar. Çünkü çok fazla isabet alıyor. Hele o Anthony Joshua'nın o ikili üçlü kombineleri vardı ya işte Vladimir Klitschko'yu knockout ettiği. Yani şimdi öyle bir kombineye yakalanırsa Tyson Fury kalkma ihtimali yok arkadaşlar. Çünkü Tyson Fury'nin bugüne kadar biz hani hareketli olduğu için daha önceki maçlarından bahsediyorum. Çok fazla isabet almadı. Ama Deontay Wilder karşısında isabet aldı. Tekrardan kalktı, mücadele etti. Bu çeneye yakın bir yerlerde olsaydı nasıl olurdu? Mümkün değildi kalkması. O nedenle Anthony Joshua'nın o üçlü kombineleri Tyson Fury'ye büyük sıkıntı olurdu. Bunu da Tyson Fury biliyor arkadaşlar. Bakın ben daha önce bir paylaşımda bulundum. Tyson Fury'nin Anthony Joshua ile yapmış olduğu bir sparring vardı. Joshua o zaman 20 yaşındaydı. Profesyonele geçmemişti ama Tyson Fury Derek Chisora karşılaşmasına hazırlanıyordu. Bir daha bununla sparring yaparsam delirmiş olmam lazım diye kendi ağzından söylediği kendi şeyler bunlar. Hatta Rolex saatini verecekti kendini knockdown edenlere gibi. Anthony Joshua'da o zaman Rolex bir şey falan yok. Onda Casio var. O da ben saatle ilgilenmiyorum. Ben boks yapmak istiyorum. Çünkü Anthony Joshua'nın geçmişinde bir sürü mahkemelik olaylar var. Ben mahkemelerden kurtulmak için boksa geldim diye Anthony Joshua'nın ağzından çıkan şeyler bunlar arkadaşlar. Joshua ile de sıkıntı yaşadı Tyson Fury. Dillian Whyte da zaten Dillian Whyte bunu knockdown ettiğini söyledi. Ağladı, ağladın, ağlamadın mı dedi Tyson Fury'ye. Ha bunlar benim için önemli değil. Bunlar hiç benim için önemli değil arkadaşlar. Yani Lennox Lewis de amatörde kaybettiği adamı profesyonelde knockout etti. Neydi o adam ya? Güney Amerikalı. Şu kafasının şurası kel, arkasında saçı var. Unuttum bak adamın ismi. Şimdi bir yerden bir yere gidiyoruz. O nedenle ha ben bunları ne yaparım? Ben bunları dinlerim arkadaşlar. Dinlerim, bir tarafa koyarım. O nedenle biz güzel bir karşılaşma izleyeceğiz. Ben onu size tekrardan söyleyeyim. Ha Tyson Fury zaten başından beridir bu karşılaşmanın favorisiydi. Ben ne diyordum? Ortada bir maç diyordum. Ama şu an Tyson Fury stilini değiştirdi. Tyson Fury bana göre bir tık daha üstte. Ama bakın videonun başında da söyledim, bir aması var bunun bir de. Çünkü bu da yazıldı.
Dış basında bunlar da yazıldı. Tyson Fury eski stiline dönmüyor. Neden dönmüyor? Dönse ne olur? Şimdi gördüğünüz gibi idmanda görüyoruz. Tyson Fury bunu deniyor. Muhtemelen bu stiliyle gelecek. Şimdi Tyson Fury bu stiliyle gelirse ne olur denildi. Bir, Tyson Fury'de dramatik bir yaşlanma var. Özel hayatındaki bazı durumlar belki bu olayı tetikleyebilir. İki, yıpranma var Tyson Fury'de. Bunu zaten kendisi de söyledi. Ben ve Deontay Wilder dedi o karşılaşmada çok sert darbeler aldık. Bu bizi çok yıprattı dedi. Wear out diye bir kelime kullandı. Bunlar çok önemli. İkincisi, Tyson Fury'de kilo var. Kilo. Ben başından beri bu kanalı açtığımdan beri diyorum ki kilo, kilo, kilo çok önemlidir. Kilosu. Biliyorsunuz Vladimir Klitschko karşılaşmasındaki Tyson Fury 110 kilo civarlarında dolanıyordu. Şu anki Tyson Fury 130 kilo civarlarında dolanıyor. Arada 20 kilo var arkadaşlar. Yani bu 3 kilo 5 kilo bunlar çok önemli. Askere gidenler bilir. 4 kilo 200 gram G3. Al eline bir koş bakalım şöyle veya bir 10 kilometre 15 kilometre arazide bir yürü bakalım o silah kaç kilo olacak. Onun gibi bunlar çok önemli şeylerdir arkadaşlar. Bakalım şunu merak ediyoruz şimdi. Tamam, Tyson Fury o eski Tyson Fury'ye döndü ama bu onun hızını nasıl etkileyecek? Yakıt problemi nasıl olacak? Çünkü eski bir adam değil. Üstünüzde 20 kilo yük var ya, düşünsenize. Bir yaşlanma var. Çünkü hakikaten Tyson Fury'de çok enteresan, dramatik bir yaşlanma, çökme deriz yani çökmüş ya gibi tabirler vardır ya. Ha ben bunlar görünüyor. Bunlar haber yapılıyor. Ben de demiyorum bunu. Dışarıdaki adamlar diyor. Yani bu adamlar bugüne kadar yüzlerce boksörle ilgili yazılar yazmış adamlar. Daha biz yoktuk arkadaşlar. Bu adamlar boksörlere advisor, hani akıl verirken, bir şeyler söylerken dinleyeceğiz, dinleyeceğiz, kulak vereceğiz. Her zaman söylüyorum, kulak vereceğiz. Komplo teorileriyle hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Bilgi var, komplo teorisine gerek yok. Yaşanmışlıklar var. Müstenitler var. O nedenle ben güzel bir maç olacağını her zaman söylüyorum. Başından beridir söylüyorum. Harika bir karşılaşma izleyeceğiz değerli arkadaşlar. Yine çok konuştum. Çenem düştü. Bir sonraki haberde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.